Marketteki gerilimin nedeni bilinmiyor ancak tartışma dışarıda taştı. Saniyeler içinde de tarafların sayısı da gerilimin dozu da arttı. Araya giren polis bile tehdide maruz kaldı. Zanlardan biri polise o bildik tehdidi savurdu. Hepinizi Hakkari'ye sürdürürüm diye bağıran zanlı kasiyere de kıyafeti üzerinden hakaret edince gözaltına alındı.
Tehditle başladı, hakaretle devam etti. Tartışma en son gözaltıyla bitti. Zonguldak'ta iddiaya göre yaşlı adam alışveriş için gittiği marketin kasiyeriyle tartıştı.
Sana karşı darp herhangi bir adli bir konu var mı? Ablacığım sizin konumuz sadece değişim konusu mu?
Halk Eğitim Merkezi'nde müdür yardımcısı olan oğlunu aradı.
E tamam, yoksa daha niye çağırıyorsun? Bak böyle yapınca çocuklar bak kendine gelir.
Polis tarafları dinlerken müşterinin oğlu o bilindik tehdidi savurdu.
Konu
Babasının sakinleştirmeye çalıştığı oğlu bu kez kasiyere hedef aldı.
Başımıza ne geldiyse bu kapalılardan geldi zaten. Yeter be!
Tansiyon yükselince polis adamı gözaltına aldı. Şeker hastası olduğunu söyledi, bir anlık sinirle yaptım diyerek özür diledi. Diğer tarafta şikayetçi olmadı. Polise görevini yaptırmamak için direnmek iddiasıyla adliyeye sevk edilen adam ifadesinin ardından serbest bırakıldı.